Derdim çoktur hangisine yanayım? Derdim çoktur hangisine yanayım? Yine parelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Canım takipçilerim, mısır sarması yap, şey yaptı, içi hazırladık. Biz buna mısır sarması diyoruz. Biz bunu iç, iç yağlan, bol iç yağlan yapıyoruz. Bunu şimdi saracağız, içeri gideceğiz. Onu da sizinle paylaşacağım. Buraya da çilek reçeli koydum. Biliyorsunuz çilek reçelsiz Emine yiyemez. Hiç yiyemem. Çilek reçelimin altında açayım. Şu büyük yere koyacağım onu şimdi. Yani evet, orada da durabilir. İşte böyle paylaşmak istedim sizinle. En güzel, en derin sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Sevgiyle ve saygıyla kalın. Hoşça kalın. <laughs>